Sahipsiz bir öykü okudum dün gece. Bilindiğinin aksine aşk demiyordu adam. Ve hayat demiyordu kadın. Hiçbir şey olması gerektiği gibi değildi. Öykü bu ya, yine de mutlu sonla bitiyordu. Yara almıştı adam. Kızgın, kırgın, yıkılmış. Çıkartıp hançeri kınından en mahremine saldırdı kadının ruhunun. Kadın güldü. Gözlerine baktı adamın. Sevdiği, inandığı, teslim olduğu. Acaba hala o mu? Sustular sonra. Çıldırasıya bir sessizlik. Dillere hapsolan sevda ve askıda kalan aşk. Mutlu son mu? Ağız dolusu küfürdü belki aşk.